Bu videoda Ofishesap e, ön muhasebe yazılımı hakkında sizlere bilgilendireceğim. Ufak çaplı bir tanıtımını yapacağım. Başlayalım. Kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapıyoruz. E, programın temelde çözüm ürettiği sorunlar alış ve satış takibi, stok giriş ve çıkış takibi ve finans işlemlerimiz. E, gelen giden havaleler, virmanlar, e, kredi kartı ödemeleri vesaire. Ee, cari işlemleri menüsüne girdiğimizde bu ekranda karşımıza carilerimiz çıkıyor. Ben buradan bir tane cari oluşturacağım. A K C Soft yazılım hizmetleri. Bu carimiz üzerinden e, alış satışlar yaparak size sistemi anlatmaya çalışacağım. Şimdi alış işlemlerime giriyorum. Ee, burada işlem noktası bizim şubelerimiz oluyor. İşlem noktası terimi şubelerimiz oluyor. Ee, ben İstanbul işlem noktasındayım. Şimdi işlem noktaları kullanıcı bazlı değişebiliyor. Tanımlarda, ön değerlerde burada e, girdiğiniz kullanıcıya göre işlem noktasını belirliyorsunuz ve ondan sonraki tüm işlemlerde bu işlem noktasına bağlı kalarak işlemleriniz devam ediyor. Şu şekilde buradan da mesela İstanbul kasayı seçiyorum, kaydediyorum. Bir tane alış işlemi yapalım. Ee, yeni satır ekle dedim. Buradan stoğumu seçeceğim ama buradaki stoklardan birini kullanmak istemiyorum. Buradaki artı ikonuna tıklıyorum. Stok adı kısmına mesela Windows lisans, Windows on bir lisans yazalım. Bunu e, şuradan stok grubumuzu seçiyorum. Tabi burada stok grubu da açsak iyi olurdu. Onları da göstereceğim zaten size. E, buradaki miktarlar şu stok yerine bağlı miktarlar. Mesela merkezi seçtiğimizde veya İstanbul'u seçtiğimizde İstanbul e, şubemizdeki stok miktarlarını gösteriyor bize. Windows on bir lisansımızdan hiç yok elimizde. Döviz kurumuz güncel olmadığını söyledi, hata verdi. Döviz kurumuzu şuradan güncelliyoruz ve kapatıyoruz. Ben buradan Windows on bir lisansımı seçiyorum. Bu ürünün K D V'li birim fiyatı beş yüz T L. Ben beş yüz T L'den bu ürünün satışını gerçekleştirdim. Genel toplam beş yüz dedi gördüğünüz gibi iki adet sattığımda bin T L. Buradan vergi dilimini de seçebilirsiniz. Mesela yüzde yirmi vergili fiyatı beş yüz T L şeklinde düzeltirsek bunun vergi tutarı seksen üç T L olduğunu gösteriyor.
Ee, buna tamam dediğim takdirde e, stok işlemlerinden stok inceleye gittiğimde ürünümüz Windows on bir lisanstan iki adet bulunmakta. Ee, bu stok incelenin bir de stok yerine göre, yani depolara göre olanı mevcut. Burada işlem yaptıkça diğer depolarda açılacaktır. Ee, burada Windows on bir lisansının İstanbul depomuzda iki adet olduğunu görüyoruz. Bu gridler, yani tablolar özel, tamamen özelleştirilebilir. C T R L tuşu ile sağ tıkladığımızda buradan düzenlediğimiz, e, değişiklikleri kaydedebiliyoruz. Mesela bunların yerini değiştirebiliyoruz veya sütun seçici ile, e, belirli sütunları buradan kaldırabiliyoruz veya sütunlarımıza isim de verebiliyoruz. Bunu bu şekilde kaydettiğimizde her zaman kaydettiğimiz şekilde bizim karşımıza çıkar. Burada, e, stok incele kısmında stok gruplarımız mevcut. E, iki çeşit stok incele görüntüleme kısmı var. Biri listeli, bir de grup şeklinde. Grubu seçtiğimizde sadece, e, o grubun, e, stokları çıkar. Ama liste dediğimizde mevcut tüm stok kartlarımız burada listelenir. Yine buradan da stok yeri seçebiliyoruz. O stok yerimizin, e, bize bilgilerini gösteriyor. E, bu alt kısımda bu, e, stoğumuzun geçmiş işlemlerini görebiliyoruz. Yani hareket detaylarını görebiliyoruz. Aynı şekilde stok detayları ve alış satış detaylarını sol taraftaki, e, butonlardan tıklayarak görebiliriz. Şimdilik tabii ki biz, e, alış işlemimizde cari ünvanımızı seçmedik. Ben tekrardan alış işlemlerine gelip sol üst taraftan bizim carimizi seçiyorum. Gördüğünüz gibi tamam dedim. Burayı, e, mouse'un orta tekerleğiyle kapatabilirim. Buradan gelip buraya F beş dediğimde gördüğünüz gibi, e, alış yaptığımız için bin T L alacaklı duruma geldi bu cari. E, buna ödeme de yapabiliriz. Buradan finans işlemlerine gelip ödeme işlemlerinden nakit, gönderilen havale veya kredi kartı ile seçimlerinden yapabiliriz. Ben gönderilen havale ile yapacağım. bin T L. E, bağlı işlem no dedi. Hangi işleme bağlanacağı. Ben buradan şimdi carimi seçiyorum. A K C Soft. Buradan tıkladığımda o bin T L'lik alışımız burada mevcut oluyor. Bunu kaydet dediğimde tekrar cariye geldiğimde cari işlemlere gelip F beş diyorum. Ve, e, alacak borç eşitlendi ve bakiyemiz sıfır duruma düştü. Yani ne alacağımız var ne borcumuz var. Burada hızlı satış modülümüz var. Buradan e, barkodla, stok, no, stok koduyla veya açıklama bir açıklama dediğimiz kendi belirleyeceğimiz e, şeylerle, mesela O M kodu, seri no vesaire olabilir. Bunlar stok kartına içine girdiğimizde burada aradığımızda onlar otomatikmen çıkacaktır. E, fiyatlar, burada bir fiyat güncelle alanımız var. Barkodu okutup buraya fiyat girerek fiyatımızı güncelleyebiliriz. Veya direkt e, liste olarak da bu fiyatları fiyat incele kısmından şu şekilde buraya fiyatlar girerek e, güncelleyebiliriz ve ürün eklediğimizde direkt otomatik olarak o fiyat gelir. Burada sipariş takibi kısmı var. Buradan sipariş ekle deyip işte bu üründen istiyorum şeklinde durumu açık, özel durumlar belirleyebiliyoruz. Şu anda ben eklemedim. Ee, açık durumunda siparişimiz gözüküyor. Bunlar bakiye ve stoğa etki etmez. Ee, randevu takip de aynı şekilde işliyor. Finans işlemlerimizi nereden görebiliriz detayını? Mesela Akbank vadesiz T L hesabından işlem yapmıştık. Buraya hiç girişimiz olmadı. Direkt çıkışımız olduğu için eksi bin T L'de e, gözüküyoruz. Bundan da çıktık. Burada kasa işlemlerimiz var. Nakit işlemlerini de buradan görebiliriz. Burada filtreleyebiliriz bunları. E, diğer şubelerimize göre de. Raporlar var. Raporlar e, tamamen özelleştirilebilir veya yeni raporlar, eğer S Q L dili biliyorsanız yeni raporlar da yapabilirsiniz. Buradan mesela biz barkod yapmışız bir müşterimiz için. Barkod çıkartıyoruz. Burada fiş yazıcı ve barkod yazıcı ayarlarımız var. Ee, şuradan barkod yazdıra geldiğimizde mesela barkod yazdır dediğimizde direkt o tanımladığımız yazıcıdan otomatik olarak burada eklediğimiz barkodlar çıkıyor. Burada depolar arası sevk işlemi yapabiliyoruz. Burada belirli bir stok işlemi açtıktan sonra ona stok girişleri veya çıkış da olabilir, işleme bağlı. Ee, seri bir şekilde yapabiliyoruz. Ee, programımızın temasını değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi size uygun olanı seçebilirsiniz. Orijinalinde bu geliyor. Bu güzel. Firma tanımlarımız var burada. Firma bilgilerimizi vesaire tanımlardan doldurabiliriz. Stok yeri, stok grubu açabiliriz. Burada kasa tanımlayabiliriz. Ee, uygulamayı güncellemek de kolay. Siz de kendiniz güncelleyebileceksiniz. Mobil stok incele kısmı dediği, bizim uzak server'a kurduğumuzda bunu uzak masaüstü bağlantısı ile telefondan girdiğimizde bu ekran tam telefon ekranına göre geliyor. Telefondan da buradan stoklarımızı e, kontrol edebiliyoruz. Stok yeri filtremiz yine mevcut.
Şu anda e, genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki bunların hepsinin detayları mevcut ama program hakkında bir ön izlenime sahip olmak için bu kadarlık bilgi yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim.